Şöyle bize doğru arka manzara.
Bir fotoğraf alalım da arkadaşlar.
Arkadaşlar bir müsaade edelim, fotoğraf alalım hızlıca.
Evet, fotoğrafları alın hemen.
Acun Bey ortadayız, Çağla Hanım fotoğraf için.
Evet, ben deyim.
Ben mi? <laughs> Tamam mıyız? Çok kısa biz de hoş geldiniz Acun Bey. Çağla Hanım nasılsınız?
Vallahi yorgunum açıkçası ama tabii ki yorgunluğum bu düğüne gelmeme engel olacak bir yorgunluk değil. Koşa koşa seve seve geldim. Düğünün gerçekleşiyor olması da ayrı bir mutluluk.
Söyle abi.
Evet. <laughs>
Bir ara ümidi kesmiştik erteliye erteliye yetişemeyiz diye ama Allah'a şükür bugün onların mutlu günü. Biz de onlarla birlikte olacağız. İki sevdiğim sanatçı, arkadaşım, kardeşim ve ben de onların mutlu gününde olduğum için çok mutluyum.
Hoş geldiniz diyelim aslında. Bu yorgunluk da başarıları da getiriyor. Hull City dün de galip geldi 5. hafta. Neler söyleyeceksiniz Hull City ile alakalı?
Ya tabii ki hani maçlara gidip gelmek biraz yoruyor. Sonuçta haftada iki maç oluyor. Yaklaşık 2 haftada 5 maça falan gittim geldim. Ama sonuç iyi olunca insan mutlu oluyor tabii ki. Hani dün seyirci rekoru kırdık. Çok mutluyum. Yani şehir tam olarak bize inandı. Ben de seyirciye çok inanıyorum. Güzel bir takım olduk. Sempatik bir takımız. Yani taraftarımız da futbolcularımız da inşallah başarıya doğru gitmek istiyoruz. Ama kısmet tabii futbol.
İnşallah. Peki artık yeni sezon geldi, Eylül ayı geldi. Formatlar belli oldu mu? Survivor bu sene olacak mı? Ya da nasıl programlar olacak Acun Bey?
Ya bütün bunları istersen düğün sonrasına bırakalım.
Peki.
Evet hani Oğuzhan ve Demet'in bu iki değerli insan düğünde bizim format konuşmamız olmamış olsun.
Peki.
Onları da en güzel mutlu günlerinde güzel cümlelerle anı bırakmış olalım onlara. Hepinize çok teşekkürler. Çok sanatçı gelir nasıl olsa işiniz çoktur.
Çok teşekkür ederiz. <laughs> İyi seyirler, iyi eğlenceler, sağ olun.
Allah kolaylık versin. İnşallah. Hayırlı olsun bu arada.
Çıktım. Aha, burada. Hoş geldiniz. Acun Bey hoş geldiniz. Şöyle alabilir miyiz fotoğraf için?
Eyvallah.
Evet, daha rahat.
Başta mikrofonları ne?
Tam bir taraf, biri bu tarafa gelsin biraz. Bu tarafa gelin biri.
Oğlum dalga mı? Başlıyoruz.
Ve evet, hoş geldiniz Murat Bey.
Görünce biliyorum.
Hoş bulduk, teşekkür ederim, iyiyim.
Nasılsınız?
Pardon. Oğlum o tarafa gidiyorum, senden
Mutlu bir gün.
Evet.
kurtulamıyorum, bu tarafa gidiyorum. Abi ne abi?
Arkadaşlarımızın mutluluğuna ortak olmaya geldik.
Bakalım. Beni bekliyorlar. Geç kaldım biraz.
<laughs> Evet, siz de muhteşem bir dizi yaptınız aslında. Şu an dünya listelerinde hala konuşuluyor.
Sait abi kafanı iyi.
Neler söyleyeceksiniz öncelikle diziyle ilgili?
Vallahi çok mutluyuz. Hakikaten ülkemiz için bir gurur olduğunu düşünüyorum. Dünya çapında bu kadar ses getirmesi bu işin bizi de çok mutlu etti.
Kanka şu omzunu.
Bütün oyuncu arkadaşlarımı da, yapımcımızı da, yönetmen Burcu Alptekin de ve Nuran Evrenşit senaristimiz de.
Tolga.
Çok mutluyuz. Yani hakikaten büyük bir gurur hepimiz için.
Şimdi Burcu Özberk'le bir projede yer alacaksınız. Neler söyleyeceksiniz filmle ilgili?
Evet. Burcu'yla da işte önümüzdeki ayın ortasında çekimlere başlıyoruz. Heyecanlıyım. Bakalım o da güzel bir iş. Çok eğleneceğiniz güzel bir iş olacak diye düşünüyorum. Tabii takdir seyircinin her zaman olduğu gibi.
Nasıl bir karakterde göreceğiz orada? Size çok kısa bahsedebilir misiniz?
<laughs> Onu bahsedemiyorum. Dün de sormuştum.
Dün de sordum. <laughs> Belki bugün değişmiştir diye.
<laughs> O kadar tüyo veremiyorum ama eğlenceli bir film olduğunu söyleyebilirim yani.
Var mı?
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin çocuklar.
Teşekkür ederiz.
Allah şükür ben de.
Niye yok?
Reklam
Evet.
Bizi çok oyalamayın. Kaçırdık zaten.
Yok, daha başlamadı.
Enis Bey başlamadı.
Başlamadı mı? Aa, hadi bakalım.
Evet, mükemmel bir gece. Neler söyleyeceksiniz? Çılgınla çıktı.
Heyecanlıyız biz de böyle süslendik. <laughs> Hazırlandık. Demet Özdemir kadar hırslı bir hazırlık aşamasıydı. Geldik, eğleneceğiz inşallah.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Valla biz de heyecanlıyız ya. Yani arkadaşlarımızın mutlu gününde onlarla olmak bizim için önemliydi. Gerçekten biraz heyecanla hazırlandık yani.
<laughs> Süslendik durduk.
Geciktik diye de ödümüz kopuyor. <laughs> O yüzden öyle.
Evet.
Bu kadar fazla hazırlanmanın anlam önemi var mı düğün haricinde?
Ya yok, biz de heyecanlandık herhalde işte düğün sahibi gibi.
Yok be. Gördük bir de bizimkilerin nasıl hazırlandığını. Gelinle daha acayip görünüyorlar.
Evet, şimdi fotoğraflarını gördük bir de çok güzel görünüyorlar.
Yani daha azı olmazdı diye düşünüyorum.
Evet, girip eğlenmek istiyoruz yani.
Siz gelin tarafı mı, damat tarafı mı?
Ben gelin tarafı oluyorum.
Ben galiba damat tarafıyım.
Evet.
Siz neler yapıyorsunuz peki? Onun dışında, projelerden dışında.
Evet, valla çalışıyoruz. İşte dizimiz var.
Çalışıyoruz ya. Aynı programımız var.
Koşturuyoruz.
Herkes işinde gücünde.
<laughs>
Son olarak darısı başınıza diyebilir miyiz o zaman?
Amin inşallah.
Diyelim amin.
Senin de öyle.
Hadi inşallah.
Senin de mürüvvetini görmek istiyorum çocuk.
Çok teşekkür ederiz o zaman.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
İyi geceler.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Kolay gelsin arkadaşlar. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Akif.
Akif.
Buyurun girebiliriz.
Hazır mıyız? Merhaba Furkan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Siz ne yapıyorsunuz kardeşim? Nasıl keyifler?
Teşekkür ederiz. Biz de çalışıyoruz. Eski rol arkadaşınız Demet Özdemir'in nikahındayız.
Kolay gelsin. Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Tabii onun en mutlu günü. Biz de o günde onun yanında olmak için buraya geldik. Çok uzun sene, uzun süren bir partnerliğimiz oldu. Çok da kıymetli benim için. O yüzden düğününde de kız tarafı olarak yanındayız yani.
Hatta No 309 da İspanya'da izleniyor. Çok beğeniliyor. Geri dönüşleri nasıl oluyor sizin için? Ne?
Valla No 309 da öyle. Son yaptığım dizi de öyle. Çukurova'da, İspanya'da çok çok başarılı.
Evet, evet.
Benim bir önceki dizi de öyle. Benim Tatlı Yalanım. İspanya'da 3 dizi birden oynuyordu. Tabii çok güzel bir şey. Çok güzel dönüşler de var. Çok mesajlar atıyorlar. Buraya geliyor. İstanbul'a geldiler, Adana'ya geldiler falan. Çok sahipleniyorlar yani. O yüzden tabii mutlu edici bir durum. Bu dizinin de öyle bir başarısı vardı. Hala da zaten yurt dışı gösterimleri, satışları devam ediyor bildiğim kadarıyla. O yüzden güzel bir iz bırakmışız yani. Güzel bir iş bırakmışız ardımızda. Ne mutlu bize.
Yaz nasıl geçti peki sizin için? Sezon başlıyor artık.
Yaz güzel geçti. Biraz dinlenme fırsatı buldum mu? Buldum aslında biraz ama tabii çok yoğun bir sezon geçirmiştim biliyorsun Çukurova'da. Şehir dışı olduğu zaman zor oluyor ister istemez.
Evet.
Ama tabii yani işin cilvelerinden bir tanesi de o. O yüzden biraz dinlendim. Bir tane dijital platforma bir sinema filmi çektim. Sürpriz olsun, çok onunla ilgili çok bilgi vermiyorum. Hangi platform olduğunu da yapımcı açıklasın, onu da söylemiyorum. Ama böyle keyifli, tatlı, romantik komedi tadında bir film çektik. Bakalım işte onun yayın tarihleri tabii dijital platformlar kendileri bir takvim oluşturuyor biliyorsun.
Evet.
O takvime göre de yani bilmiyorum, belki önümüzdeki sene içerisinde yayınlanır yani tam tarihle ilgili bir şey söyleyemeyeceğim.
Peki karakterle ilgili bir şey söyleyebiliyor musunuz ya da hikayeyle ilgili?
Biraz sürpriz olsun işte, o aslında çok detaya girmiyorum yani, çok fazla benim ağzımdan duyulması doğru olmaz. Ama tatlı, sıcak, samimi, çok drama unsurlarını içerisinde barındırmayan, daha böyle romantik komedi tadında keyifli bir film oldu yani.
Hayırlısı olsun diyelim. Çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ben ayrılıyorum.
Tamam, biz alıyoruz.
Böyle alalım mı?
Hande Hanım, hoş geldiniz. Böyle alabilir miyiz sizi?
Seyit abi, sen de
Tamam, bizde. Tamam.
Şöyle alırsak fotoğraf olacak. Beyler bir açılın bir dakika.
Beyler müzikten telif yiyor, haberiniz olsun.
Bendesiniz efendim.
Vallahi.
Saksafon çalıyor kanka, ne telif yiyecek?
Telif yiyor ya şimdi söylediler.
Saksafon ne
Evet, giriyoruz. Hande Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Çok teşekkürler, siz?
Sağ olun, bizdeyiz. Çok şık gördük sizi. Tacınız da ayrı bir güzel.
Beğendiniz mi? Çok teşekkürler.
İnanılmaz güzel.
<laughs>
Evet, birazdan daha düğün başlayacak.
Evet.
Şimdi neler söylemek istersiniz?
Valla ikisi de Oğuzhan da Demet de çok eski arkadaşım ama Demet daha eski arkadaşım. O yüzden bu mutlu günlerinde yanlarında olmaktan dolayı çok mutluyum ben de.
Kız tarafı izleyebilir miyiz o zaman bugün için?
Tabii tabii, kız tarafıyız. <laughs> Aynen.
Onun dışında neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Valla işte bir sinema filmim çekiminden geldim. O bitti. Şimdi diziye başlıyoruz. Yeni çok güzel bir projemiz başlıyor. Heyecanlıyım valla. Güzel şeyler oluyor.
Önce diziden başlayabilir miyiz? Sonra sete geri döneceğim tabii sinema filmi için.
Diziden mi?
Evet.
Evet, Hayat Bugün diye bir dizimiz başlıyor Show TV'de. New Amsterdam diye bir dizinin ilk dünya uyarlaması diyeyim, Türkiye'de uyarlanıyor. O yüzden çok heyecanlıyım. Ben de böyle bir acil başhekimini canlandıracağım için işte bir sürü provalarım var, çalışmalarım var. Güzel geçiyor yani.
Sizleri böyle ameliyat masasında görebilecek miyiz operasyon yaparken?
Evet, <laughs> göreceksiniz.
Eğitimler peki başladı mı? Onunla ilgili nasıl gibi eğitimler alıyorsunuz?
İşte provalarımız başladı şimdi. Ben böyle acilde, devlet hastanelerinde doktorlarla provalara başlayacağım.
Hı hı.
Öyle heyecanlı bir süreç benim için.
Kan tutmuyor değil mi sizi?
Yok ya, bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum şu an. Bakalım göreceğiz.
Hı, peki sinemaya geri dönmek istiyorum.
Aynen.
Setten geldim dediniz. Sinema projesi için birazcık bilgi verebilir misiniz?
49 diye bir film çektik biz. Gerçek bir hikayeden uyarlama o da.
Hı hı.
Suriye sınırına çektik. Kilis'te bir aydır oradaydık. Bizim için fiziksel olarak çok zorlu bir işti ama çok da güveniyoruz. Çok da güzel oldu. İnşallah Ocak'ta vizyonda olacak. Hep beraber izleyeceğiz.
Hayırlısı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Mersi. İyi çalışmalar. Bay bay.
Sağ olun. İyi günler.
Ben yuvarlanmam değil mi?
Kuzen bak diğer şey de geliyor, onu da farklı ekip çeksin.
İzin verirseniz, izin verin.
Beyler ikiye bölünelim de ikiye ikiye.
Pardon.
Tolga ikiye bölünmemiz lazım.
Ulan ben
Merhabalar.
Akif yok baba.
İyiyim, heyecanlıyım. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz deyiz. Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir'in düğünündeyiz.
Evet.
Çok oynayacağız.
Neler söyleyeceksiniz?
Valla ben de çok heyecanlıyım. Bu mutlu günlerinde yanlarında olmak da gördüğünüz gibi titriyorum. Çok heyecanlı benim için. Güzel bir düğün olacak bence. Çok eğleneceğiz.
Kavalyeniz yok mu?
Menajerim var, Barış konserde. Onunla geldim ben de. Yetişemedi o.
Evet abi. Neler yapıyorsunuz? Peki Çeşme'de güzel bir tatil yaptınız.
Evet, bir iki gün kaçamak yaptık. Setimiz başladı. Onun için çok heyecanlıyım üçüncü sezon için. Güzel başladı, güzel gidiyor.
Ankara'da mı devam edecek?
Buradayız.
Buradasınız
Artık buradayız, evet, İstanbul'da.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bizdesiniz, bir detay alalım lütfen.
Tabii.
Teşekkürler.